Büyük dönüşüme hazır mısınız?
Ha?
Ne?
Ha?
Olamaz.
Oh.
Bu çok garip.
Kelebek Peri Barbie nerede?
Hı?
Aa!
Kelebek Barbie bu yılın onur bebeği mi? İşte bu. Yani şey, e, e, işleri güzel. <laughs>
Onur bebeği olmayan bir Dolliday mi? Geçit lideri kim olacak?
Belki de kaybolmuştur.
Kaybolmak mı? Tek yolu olan hayal adasında mı?
Hmm, haklısın. Ama bende var.
Yani özel tatilde endişe olmaz.
Çok endişeliyim.
Endişelenmek tamamen normal. Ama Dolliday'in amacının arkadaşlık ve beraberlik olduğunu unutmayalım.
Doğru. Kelebek Peri Barbie'yi bulacağız eminim. Yeter ki birlik olalım.
Hmm.
Aslında her Dolliday sürprizlerle doludur. Bu yüzden bugün bu kadar özel.
Haklısın. Teşekkürler Barbie ve Barbie.
Bir saniye. E, Dolliday iptal değil mi yani?
Dolliday başlıyor!
Dolliday başlıyor.
Woohoo! Woo! Woohoo!